Bu bölümümüzde özel filtremiz içerisindeki ikinci genel filtre kartımıza yakından bakacağız. Bunun için önceki videomuzda olduğu gibi envanter, envanter yönetim bölümüne giriş yapıyoruz. Devamında özel filtre seçeneğimizi işaretliyoruz ve ikinci filtremize, genel filtre kartımıza yakından bakacağız. Bu filtre kartımız içerisinde trademarklı ürünleri, kritik marka listemizdeki ürünleri, satıcı markalı ürünleri, riskli kelimeli ürünleri, dilersek indirimli ürünler, kargo satış fiyatından yüksek olan ürünler, vergi tutarı belirsiz ürünler, kargo tutarı belirsiz ürünler gibi bu şekilde seçeceğimiz seçeneklerle ilgili filtreleme yapma şansımız var. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. V ve veya'nın farkını önceki videoda anlatmıştık ama çok kısa bir özet geçmek gerekirse V dediğimizde kesişim kümesini almakta. Yani biz add-on ve kargo tutarı belirsiz ürünleri filtre dediğimizde hem kargo tutarı belirsiz, örneğin yirmi ürün, bunların içerisinden de add-on ürünleri listeleyecek. Ancak biz bu durumda veya dersek hem kargo tutarı belirsiz hem de add-on ürünlerin tamamını bize yazılımımız listeleyecek. Böyle baktığımızda örneğin burayı V yaptığımızda şu an karşımıza hiçbir sonuç çıkmayacak. Çünkü hem F B M olmayan, hem Sold by Amazon olmayan, hem de F B A olmayan herhangi bir ürün olmayacağı için böyle bir filtre yaptığımız zaman da karşımıza herhangi bir ürün çıkartmayacak. Çünkü üçünün kesiştiği bir ürün grubu yok. Yani bir ürün ya F B M'dir, ya Sold by Amazon'dur ya da F B A üründür. Ancak üçü seçiliyken biz veya yaparsak bu şekilde aslında tüm ürünlerimiz bizim karşımıza çıkacak. Çünkü bizim en nihayetinde envanterimizdeki tüm ürünler ya F B M ya Sold by Amazon ya da F B A etiketli ürünler. Aşağı doğru geldiğimizde varyasyon bulunmayan, uygun satıcısı olmayan, çift ürün, inaktif ürün, belirli tarihler arasında yüklediğimiz ürünler ki bu da yeni filtremizden bir tanesi, bir tanesi. Bu şekilde örneğin özel bir ürün grubunda çalışma yaptınız ve yüklediniz. O tarih aralığındaki gruplarla ilgili, ürün grubu ile ilgili bakın hemen tarihleri buradan seçerek filtreleme şansınız var. Bu şekilde yakından takip edeceğiniz ürün gruplarını da bu şekilde yüklediğimiz tarih baz alarak yakından filtreleme yaparak detaylandırıp içerindeki gelişmelere, durumlara yakından bakabiliriz. Sonrasında sipariş aldığımız veya sipariş almadığımız ürünler var. Sipariş aldığım ürünler kısmında da Almadığım veya aldığım diyelim. Sipariş aldığımız ürünleri işaretlediğimizde bakın hemen aşağıya bir minimum veya maksimum seçenekleri gireceğimiz bir alan geliyor. Örneğin biz buraya bir dersek tüm sipariş aldığımız ürünler bizim karşımıza filtrelenecek. Ancak beş dersek en az beş ve üstü sipariş aldığımız ürünleri yazılımımız, Easy Inventory yazılımımız bizlere filtreleyecek. Veya dilersek şunu da yapmamız mümkün. Sipariş almadığımız ürünleri filtreleyebiliriz. Bu da işimize yarayabilir. Belirli periyotlarla örneğin bir ürün grubundan memnun olmayabiliriz. Hiç sipariş gelmediğini gözlemleyebiliriz. Bu noktada envanterimizi eksiltme yoluna gitmek için de bu filtreyi bu noktada tercih edebileceğimiz filtre seçeneklerinden bir tanesi. Amazon Choice veya Amazon Choice olmayan, aynı şekilde bestseller olan veya olmayan, Easy Shipping ile gönderilen ve gönderimi global gönderim olan ürünler ve burada beş gün içerisinde stoğa girecek ürünler, beş günden sonra stoğa girecek ürünler şeklinde burayı değiştirebiliyoruz da dilediğimiz şekilde. Ya belirli bir günden sonra ya da belirli bir gün içerisinde stoğa girecek ürünlerimizi bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. S K U ile ürün aratabiliyoruz, marka ile ürün aratabiliyoruz ve her zaman olduğu gibi ilgili filtremizde şu butona bastığımızda tamamını sıfırlayabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.